Kolun yüzünü görmemiz lazım Mehmetciğim, değil mi? Evet. Şimdi bir arı düşün Mehmetciğim. Balını yapmış. O arada anasını yenilemiş. Ondan sonra önümüzdeki yıla kendini hazırlamış bir koloni. Ne diyorsun bu işe?
Yani inşallah.
Hani bu arı hiç sana zahmetsiz uğraştırmadan seneye de aynı tempoyla devam edecek. Bu arkadaşlar ikiden ağır.
Maşallah.
Bu üçe yakın.
Maşallah.
Sırda girmiş. üçe, bu üç arkadaşlar.
Balın
üç, üç. üç bu.
bu güzel abi.
Bu üç. Şimdi bunlar tabii aynı zamanda bizim damızlıklarımız olacak. Hemen çekemiyorum petekleri üçer kiloya. üç arkadaşlar.
Maşallah. Güzel.
Yandaki de üç görüyorum.
Çok.
Yandaki de üç. Bu tam. Evet. Buradaki vaziyete bir bakalım arkadaşlar. Full polenli bir çerçevemiz. Evet, bunun ağırlığı güzel. Seleksiyon çerçevelerimiz bunlar. Bu da full polenli bir çerçeve. Evet, burada ana yüzüğü var arkadaşlar. Burada ana yüzüğü var. Demek ki ızgaradan bir şekilde anamız geçti. Izgaradan bir şekilde anamız geçti arkadaşlar. Buradan çıkan sonuç bu. Ana arımız ızgaradan bir şekilde geçti. <clears throat> Neresinden geçti bulacağız. Evet, anamız ızgaradan geçmiş. Onun için buna bir emek harcayacağım biraz sonra. Hani insanın kaderi güzel olsun diyorlar ya. <laughs> Bir arının da bir kovanın da, daha doğrusu koloninin de kaderi güzel olacak. Sen ana yüzünü niye yaptın üst kata? Ana çıkmış yukarıya. Sonra öyle tahmin ediyorum, çıktığı yerden bir şekilde de inmiş. Bu çerçeve iki kilonun üzerinde. Bu da bir seleksiyon çerçevesi. Ana arı yok burada. Şimdi hemen krize müdahale yapmak için soktuk kendimizi de, neyse. Şuraya sana koyayım abi bunu. Koyalım. Evet, anayı burada salmışız arkadaşlar. Ana bir şekilde kendine bir imkan bulup görünen o ki üst kata çıkmış. Evet. Üst kata çıkmış.
Yani ana ızgaradan geçecek kadar küçük değildi. Bu damızlık bir anamızdı aslında bizim buna verdiğimiz ana. Arkadaşlar. Damızlık bir anaydı. Yalancılamış mı bu? Evet. Anayı mı kesmiş bu ya? Sonra ne yapmış? Bunlar erkek gibi duruyor değil mi?
Bakayım abi şöyle bir.
Hı?
Erkek gibi duruyor evet ama şu günlükler var, şunlara baksana, bir tane mi iki tane mi falan.
Biz bunu erkek attıracak bir şey yapmadık. Döllü ana verdik zaten. Anayı görebilecek miyiz bakalım. Balın rengine bakın arkadaşlar. Sarı petekte. Balın rengine bakın sadece. Çok koyu. Tamam. Evet, bu da başka bir kovanımız. Sır yok ama balı getirmiş. Bu da yine ızgara üstü bir kovan. Evet. Sır burada başlamış arkadaşlar. Bu çerçevede de başlamış. Izgara üzeri. Yani çerçeveler bir buçuk kilo, iki kilo bandında. bir buçuk iki kilo bandında çerçeveler. Evet. Bunu da katını arıyı rahatlatmak için atmışız zaten belli. Kapatabiliriz Mehmetciğim. Evet, bu geçen hafta e, tek ana yüzüğü bıraktığımız, hatta on gün önce daha doğrusu, geçen hafta demeyelim. on gün önce tek ana yüzüğü bıraktığımız kovan. Yani öyle günlük yumurta olmaz zaten de. Evet, araba da geldi. Kolay gelsin. Geçecek misiniz? Yol kapalı da ondan dedim. Manastır geride, şurada hemen solunuzda kaldı. Göremezsiniz. Oradan geri geri gidin buradan abi. Oradan manevra yapın yolun üstünden. Hayır, manastır yan taraf değişmedi. Siz erken dönmüşsünüz. Buraya dönmeyecektiniz. Düz devam edecektiniz. Yol tarifi de yaptık arkadaşlar. <laughs> Evet. Şimdi bir körük daha yapalım şuna. Bu beklememiz. Tabii bal akımı geçti arkadaşlar. Arada ister istemez bir e, endişe var. Yağmacılık endişesi de var. Bu hareketlerinden belli oluyor zaten arının.
Evet. iki kilonun bir tık üzerinde yukarıdan sır başlamış. Bunlar da yine ızgara attığımız kovanlardan. Bunlar da yine ızgara attığımız kovanlardan. Aynı şekilde arkadaşlar bir kilonun üzerinde ikiye yakın. Evet. Bu da aynı şekilde iki kiloya yakın. Evet. Bu bir buçuk kilo civarında. <laughs> Yani sosyal medyada işte internette görüyoruz arkadaşlar. Bu balları sağıyorlar. Bu ballar sağılmaz. Ekşir balınız. Bu iki kilonun da üzerinde arkadaşlar. üçe yakın. Evet, yeterli. Arıyı görüyorsunuz uçuşundan. Ee, burada evlenmeye getirdiğimiz kolonilerimiz de var. Anası evlensin diye beklediğimiz, yağmacılık başlatmayalım. Bunların tabi alt katlarında da bal var arkadaşlar ama onları ellemiyoruz. Kapatalım Mehmetciğim. Ay, başladın mı?
Başladım.
Tamam. Arkadaşlar bir kovanımızı şöyle bir aşağıdan yukarıya kontrolünü yapıp ondan sonra bugünlük bitireceğiz. Nereden başlasam? Bunun aralarını açmışız. Ana arımız yavru girmesin diye. Evet. Üstten sır başlamış girmeye arkadaşlar. Üstten sır girmeye başlamış. Burada yavrumuz vardı bizim. İşte da en son baktığımızda yavruyu sökmüş komple. Yerine bal girmiş. Evet. Beyazlamaları görüyorsunuz zaten. Buradaki yavruyu daha anca söküyor ama yerine günlük girmemiş arkadaşlar. Yine doğumlar devam ediyor. Evet. Üstler sırlanmaya başlanmış. Bunların sekiz çerçeve yapmıştık biz katımızı. Bu kalkmıyor ya Mehmet. Hı? Damacana gibi bu. Arkadaşlar sekiz çerçeve yapınca katı bu damacana gibi olmuş tabi. Maşallah diyelim. Sır girmeye başlamış. Bu tabiri caizse üç kiloluk damacana gibi. Vay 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 vay. Evet. Bununla da şimdi bir ana kontrolü yapacağız arkadaşlar. Daha doğrusu günlük kontrol yapacağız. Kapatacağız hemen. Arı yağmaya çok hevesli. Bal akımı durmuş. Ee, şu arkandan kapağı alacağım. Hemen sen çekmeye devam et. Kesintisiz çekelim bunu, tek video yapalım. Evet. Yani hiç alt katını açmamışız geldiği günden beri.
Açabilir miyiz? Pense arabada kaldı. Ulan hep bir şey unutuyoruz Mehmet ya.
<laughs>
Sen durdur, ben penseyi alayım geleyim. Evet. Şimdi arkadaşlar günlük yumurtayı görüp kapatacağım burada. Çok bir aradığımız bir şey yok. Bu saatten sonra yoğun polende aramız anayı kesmediyse bizden kralı yok. Burada da aynı şekilde kapalı yavrularımız var ama günlüğümüz yok. Şunu şöyle koyacağım. Evet. Burada yavrumuz var. Arkadaşlar yavrunun üzerinde gayet güzel balımız var. Kemeri güzel. Bunu burada kabartmış. Komple bal arkadaşlar. Ama burada da günlük yok. Kapalımız var. Günlüğümüz yok şu ana kadar. Bunda olmaz zaten de açmışken hem buradaki de bal durumunu göreyim dedim. Evet. Yani buralarda günlük olmalı arkadaşlar normalde. Evet. Şimdi şuna bir bakacağız. Ya üç beş tane görsem kapatacağım. Hava da müsait değil. Evet. Buraya da bir güve değmiş ama arının balı güzel. Bu da bir yavru arkadaşlar. Evet, burada açık yavrumuzu gördüm. Ana arımız bu çerçeveyi açmış. Evet, günlükleri gördüm. Günlükleri gördüm arkadaşlar. Şu ana bakmak istiyorum.
Kemeri görüyorsunuz. Yani bu arının üçüncü katını alsak komple günlük yumurta. Tamam. Aradığımız şey buydu arkadaşlar. Şöyle siz de görün. Komple günlük yumurta. Bunu gördüğümüz zaman bizim için her şey tamamdır. Yani arının arkadaşlar üçüncü katını alsak, şu bala bakın. Yani üçüncü katını arının komple alsak, bu ana arı arkadaşlar bu yıl gerçekten kendini ispatlamış bir ana arı. Aynı şekilde balını görün. Bunu şöyle ispatlamış diyorum. Bu yılki polen, bir önceki kestane balı ile ilgili videomu izlediyseniz orada şunu görmüşsünüzdür. Polen miktarını, alt kattaki polen miktarını özellikle onu görmüşsünüzdür. Yani o polene dayanan, o polenin baskısına dayanmış, eş zamanlı arkasından balın baskısına dayanmış ana arımız. Kısacası oğula meyletmemiş. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi oturtuyoruz. Oturtacağız ama kat bizi oturtacak. Vallahi belimiz çıkacak ya. Allah korusun. Evet. Hepinize bereketli bir yıl, bereketli bir sezon geçirmeniz dileğiyle. Teşekkür ederim.